Merhabalar, Seval'in Günlük Yaşamı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle taş kadayıfı farklı bir şekilde yapacağım. Ispanaklı taş kadayıf denedim. Umarım siz de beğenir ve yaparsınız. İnanılmaz lezzetli oluyor. Hemen yapımına geçelim. Ispanakları önceden e, yaprak kısmını ayırdım. Sap kısımlarını ayırıyoruz. Sadece yaprak kısmını kullanıyoruz. Yıkadım, ayıkladım. Robota alıyorum ıspanağın yapraklarını. Taş kadayıfa farklı bir yorum katmak istedim ve ıspanaklı yapmaya karar verdim. Ispanağın da taş kadayıfa çok yakışacağını düşünerek böyle bir tarif oluşturdum. Ee, sizinle paylaşıyorum. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Ben beğeneceğinizi düşünüyorum. İnanılmaz vitaminli, mineralli, güzel bir tatlı tarifi. Hem de çok hafif oluyor. Ispanakların üzerine bir su bardağı sütü de ilave ediyorum ve robotumu çalıştırıyorum. Bir bardak suyu da ilave ediyorum. Toplamda bir bardak süt ve bir bardak su kullanıyorum. Ve ıspanağı iyice püre haline getiriyorum. Püre haline getirdiğim ıspanağı karıştırma kabıma alıyorum. Bir tatlı kaşığı kuru maya, bir çay kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı şekeri ilave ediyorum ve çırpıcıyla iyice çırpıyorum. Hamuru çok kolay hazırlanıyor. Bir su bardağı unu önce ilave ediyorum. Toplamda bir buçuk su bardağı un kullanacağız. Bir buçuk su bardağından biraz fazla gördüğünüz gibi. Unumu da karıştırıyorum ve pürüzsüz bir hamur haline gelene kadar iyice çırpıyorum. Tavama çok az yağ damlatıyorum ve kağıtla tavanın her yerine gelmesini sağlıyorum. Kepçeyle yine pankek gibi hamurumu tavaya azar azar döküyorum. Ee, kısık ateşe yakın, orta ateşten bir tık daha az ateşte e, pişiriyorum pankekleri. Ateşin derecesi önemli. Çok açarsanız yakar, az açarsanız da pişmez. Kısıktan bir tık e, yukarıda ateşte pişiriyorum. Pankek gibi bu şekilde göz göz olduktan sonra alıyorum. Yine tek tarafını pişiriyorum taş kadayıfta olduğu gibi. Hamurumuz ıspanaktan dolayı yeşil renkte oluyor. Ölçüsü tam muhteşem oluyor. Ölçüsüne uyarsanız harika bir ıspanaklı taş kadayıf yaparsınız. Hamurlarımın hepsini bu şekilde pişiriyorum.
Hamurlarımın hepsi pişti. Hamurlar dinlenirken ben iç malzemesini, cevizleri iri iri kıydım. Bir yemek kaşığı şekeri ve bir tatlı kaşığı da toz tarçın ilave ediyorum. İçinin harcını da hazırlıyorum. Kadayıfların bir tarafını pişirmememizin sebebi kolayca yapışması. Kızartırken içi de muntazam bir şekilde pişiyor. Bu şekilde çok kolay yapıştırılıyor. Ben e, taş kadayıf e, tatlısına bayıldım ve artık değişik versiyonlarını yapmak istiyorum. Bu şekilde cevizleri arasına koyup kenarlarından hafif hafif bastırarak, tek tarafı pişmediği için kolaylıkla kapanıyor. İyice kapatalım. Kenarlardan iyice bastıralım ve kapansın. Kızartırken açılmasın. Bütün kadayıfları aynı şekilde ortasına cevizli harcı koyarak kapatıyorum ve kenarlarını iyice bastırarak kadayıflarımı hazırlıyorum. Evet. İçi pişmiş vaziyette görüyorsunuz. Göz göz olmuş, hamur kalmamış. Kızartırken de iyice pişecek ve hiçbir şekilde hamur olmayacak. Şimdi kızartmaya geçelim hepsini yaptıktan sonra. Tencerede yağı iyice kızdırdım. Yeteri kadar yağ koydum. Artık kadayıflarımı, ıspanaklı kadayıfımı, taş kadayıfları arkalı önlü güzelce kızartalım. Önceden taş kadayıf yapmıştım. Onun şerbetinden artan şerbeti ben buzdolabında sakladım. Bu tatlımda da onu kullanacağım. Şerbet ölçülerini açıklamalar kısmında size yazacağım. Artan şerbetinizi buzdolabında saklayıp diğer tatlılarınıza da kullanabilirsiniz. Bu şekilde kızartıyorum. Şerbet soğuk. Buzdolabından çıkardım. Taş kadayıf sıcak. Şerbetin içine atıp çok bekletmeden böyle her tarafına şerbet gelecek şekilde kadayıflarımı iyice şerbete buluyorum. Şerbete buladığım taş kadayıfları çok çok bekletmeden hemen servis tabağıma şerbetini süzdürerek alıyorum. Pratik, nefis mi nefis bir tatlı. Hem şerbetli hem bir o kadar pratik. Yapmaktan büyük keyif aldığım güzel bir tatlı. Umarım siz de denersiniz ve bana e, görüşlerinizi bildirirsiniz.
Kadayıfların hepsini bu şekilde kızartıp şerbet içine, içine atıp daha sonra servis tabağımıza alıyoruz. Çok bekletmeden şerbeti iki tarafını da buladıktan sonra servis tabağıma alıyorum. Bu kadar nefis, bu kadar harika bir tatlıyı sizinle paylaşmak istedim. Yine kendim yaptım. Umarım siz de beğenir ve yaparsınız. Şimdi bir tanesinin tadımına geçiyorum. Ee, kaymak veya e, labne peynirlerle de yiyebilirsiniz bu tatlıyı. Ben ev yoğurdu ile yemeyi tercih ettim ve inanılmaz güzel oldu. Siz de hangisini tercih ederseniz üzerinde balda gezdirebilirsiniz. Bu sizin tercihinize bağlı. Tarifim bu şekilde. Bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Videolarımı beğeniyorsanız ve takipte kalmak istiyorsanız abone olmayı unutmayınız lütfen. Beğeni ve yorumlarınız çok önemli. Dokusu da bu şekilde. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.